Çocuklarımız en değerli varlıklarımız. Onları büyütürken birlikte büyüyor, onlar için hayaller kuruyoruz değil mi? Gün sonuna geldiğimizde ne kadar uğraşırsam uğraşayım değişen bir şey yok mu diyoruz. Peki biz anne baba olarak ne yapıyoruz? Psikolog Üstün Dökmen hocamız bunu mu istiyorsunuz diyor ki, çocuğumuz bir çivi bile çakmasın ama dersleri iyi olsun. Eve gelen misafirlerimize üç kelime konuşmasın ama fen lisesine gitmiş olsun. Başını okşayıp hatırını soran bir yetişkine dönüp ya siz nasılsınız efendim diyemesin ama yabancı dili mükemmel olsun. Taziye nedir bilmesin, başın sağ olsun ne demek anlamasın, geçmiş olsun kime denir, niçin denir haberi olmasın. Uğurlar olsun ne anlama gelir farkında olmasın ama karneleri süper olsun. Bu çocukları bu hale nasıl mı getirdik? Oğlum çıkar üstünü başını doğru derslerin başına dedik. Kızım öğrenemedin gitti şu işi, hafta içi sokak mokak yasak sana dedik. Ne gezmesi canım, sen önce ödevlerini bitir dedik. Oyun mu? Gelmeyeyim yanına dedik. Yavrum bıktım her akşam ders çalış demekten dedik. Çocuğunuzla bilmem ama bu tarzda kimseyle iletişim kuramayız. Mesela çocuklarımız hakkında şunları hiç merak ettik mi? Eli neye yatkındır, gönlü neleri arzular, dili neye uyumludur, gözlerinin zevki nedir, hangi oyunları oynar, hangi oyunlardan hoşlanır, arkadaşları kimdir? Futbolla ilgisini, basketle arasını, satrançla havasını hiç merak ettik mi? Ve şöyle devam ediyor hocamız. Bu şekilde ayağı yere basan bir iletişim kuramayız. Her sözünüze tepkili, lafı ağzınıza tıkayan, bazen de sizi tersleyen çocuklar yetişir. Böylece hayalleriniz suya düşer. O halde nereden başlamanız gerektiğini biliyorsunuz.